Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada gene görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Buraların döngüsünden dolayı biraz ters sonuçlar gelse de tek getirmeye çalışıyoruz. Yani bu çalışmaları yaparken şanslı olabilecek ya da şarta göre uyan sırası gelmiş atları sizlere aktarıp hatta tek olurluğu varsa da tek olur şeklinde aktararak yardımcı olmaya çalışıyorum. Zordur Elazığ, Şanlıurfa, Diyarbakır yarışlarımız her zaman için. Hatta birçok benim gibi tahmin veren arkadaşlar da buralara tahmin vermekten imtina ederler. Haklılar yani, kolay değil. Elimiz boş da çıkabiliyor yani. Bende de oluyor bu. 6'da 0 çektiğimiz çok oldu buralarda. O yüzden de bütçelerinizi her zaman dediğim gibi aşmayın derim. Denk gelirse gelir, gelmezse de canımız sağ olsun derim. Kendimizi zorlamadan, bütçelerimizi aşmadan kurgular yapmaya çalışalım. En baştaki önerim ve uyarım bu olsun. Boş koşu, birinci koşu Maiden 3 yaşlı Araplarda herhalde çıkartırlar 7'yi. 2 tane ikincilikten sonra kazanç sağlamış. Diğerleri daha döneceklerdir. Çok istekli bir at olmaz ise atın ilgilisi 7'yi geçmezler. Tahminim bu. Ferit'i bindirdiklerine göre de çıkacaklardır. Yoksa herhangi bir at. İkinci koşu şartlı 3. Burada da 3 nolu safkan kazanmaya devam eder. Handikaplı atları geçer. Geçmesi gerekir. Daha doğru tabir. 3'ün kazanması normal sonuç olur. Çok hani eksik bir koşu çıkartır, tabela yapmazsa 4 burada yeni koşan atlardan sürpriz ihtimallidir. Erkek safkan Ferit artısıyla şartlı 3'ten maiden çıkmaya kalkabilirler. 4'ün hani rakibi kim derseniz 3'ün rakibi 4 derim. Normalde 3-4 bitmesi gerekir buranın da. Üçüncü koşu altılı başlangıcı handikap 15 handikap 3. Şu buranın özellikleri bunlar arkadaşlar. Bu handikap 3 dediğiniz zaman kilo farklılığı çok fazla olmaz. Çok iyi ders çalışmak gerekir. Kilo farklılığını tespit edebilmek için ve tespit ettikten sonra da söylediğiniz atın ya da bu at kilo vermiştir bu grupta dediğiniz atın iyi koşması, hazır olması gerekir. Ve bazen bakıyorum yok at kazanıra girmiş, kiloyu vermiş kendi grubuna, bu gruba mesela. Hadi diyorsunuz, at elde kalıyor. Yok. Bunlar çok yaşıyoruz burada. O yarışlardan bir tanesi normal koşullarda sırası gelen safkanlar 7 ve 10 nolu safkanlar. Bu ikisinden biri kazanır. Normali bu.
Hani son yarışları, kiloları, şarta uyan safkanlar dediğim bu iki safkan düşüremedim, ayıramadım ikisini de. Biri kazanır, noktayı koyayım burada. Sonra ne oluyor? 2 nolu safkan. Ağır kilosuna rağmen zaten diğerleri de ağır kilo olduğu için yarış handikap 15'ten çıkıyor, şartlı 4'e dönüyor. Şartlı 4'te de grubun en kaliteli atı kalan at haliyle şanslı koşar duruma geliyor. Genelde ikinci çıkarlar 2 nolu safkanlar ama 7-10 elde kaldı diyelim, gitmediler, koşmuyorlar. 2 mutlaka yazalım kuponlara. Plaseler için de önemli bir safkan. En azından bir ikincilik gelmesi gerekir. Kalan grubu geçmesi gerekir. 2 nolu safkan. Ekürüler, AGF'ler 5-1 yeni koşu görmeye başladı. 5'ten başlayarak diğer atlardan inandığınız atları eklemenizi size bırakırım. Benim düşüncem 7 ve 10 arasında bir yarış olur. Birinin kazanılması gerekir. 2 de bu iki safkanın arasına girer, düşüncem bu. Dördüncü koşu. Kısa vade 6. Şart tehlikelidir her zaman için bu şartlar ama bu gruplarda ayrılması kolay benim için bu 4 yaşlı Arapların. Şurası maviyle boyadığım bu handikap atları, alt grup at, handikap atları yani direkt olarak. Yukarısı kısa vade şartlı koşabilecek kapasitede atlar. Bunların içinden ders çalıştığımda 6 Ankara'dan gelmiş. 10 handikap 15'te yok. Burayı hedef yaptılar mı bilmem ama beklemiyorum. Burada iki tane safkan gözükse de son yarışını kazanırken enteresan bir şekilde, yani buranın atı değil, Şanlıurfa Elazığ atı olmadığını gördüğüm, İstanbul'a falan Ankara'ya gelse daha iyi yarışlar yapacak olan ve en büyük özelliği kısa vade altıların kazanç arkadaşlar. Handikapına göre çok yüksek kazançta kalan iki Korkutan'ın bu şarta direkt uyduğu ve kazanması gerektiği kuponlara da tek olarak öneririm. 2 Korkutan Knowles, 2 nolu safkanı. Necmi ile. AGF değil Necmi, o yüzden rahatım tek önermekte. AGF olunca Ferit de Necmi de bir şeyler yapıyorlar. 2. Günün teklerinden biri çıkıyor. Rakip 2 eksik koşar ise rakip öyle olur. Yoksa 2'nin rakibi yok burada. Bence. Tabi Göbekli Tepe Az. Diyelim 2 koşmadı ya da gitmedi yarış. Şarttan kaçmazlar normal. Şart isterler. Dolu çünkü handikapı parayla. Bir tabii ki ilk etapta birin geçtiği 7 mesela gömeç. Bunlar AGF alan safkanlar. Onlar devreye gireceklerdir sırasıyla. At yazacak arkadaşlara. Bunları öneririm ancak Hani çok 2, 1, 7, 10 bunlar koşmayacaklar. Ya da 6 çok ekstra bir koşu koşacak Kaysbert'i. Anca öyle bir sürpriz çıkar alt gruptan, öyle bir at gelir. Gelirse de her zaman olduğu gibi şaşırmış olurum bu grupta. 2 tek olur. Bir yazarsanız da rahat bir yarış izleyebilirsiniz. Göbekli Tepe A'sı da 2'nin arkasında kalması gerekir. 5. koşu şartlı 4. Burada da 2 safkan var. 3 günün teklerinden biri çıkıyor ama Asabi burada. Necmi favori. İşte Necmi favori. Sıkıntı Yıldız Kıran kazanır da atı. Ancak Asabi'yi düşüremedim. 8 nolu safkanı. Ben yazılması taraftarıyım. Şartın kilosuna bakın, 55 kiloda. Şartlı 4'ü Yıldız Kıran gibi atlar. Kaliteli kazanç sağlamış atlar. Genelde böyle bir tabela yarışı yaptırıyorlar ilgilileri. Hani birinciliğe götürmüyorlar. Bir o korkum da var şartlı 4'ten dolayı. Yani 8'i yazalım. Biraz rahat yarış izleriz. Önerim bu. 4 Cash to Master. Aradan sonra dinçlik yarışı yaparsa bu 3 ve 8 kadar şanslı koşar. Gününde sürprizine imzayı atar. At yazacak arkadaşlara 4'ü de bu şekilde aktarayım. Bilmiyorum ne koşacak. Ne kadar hazır. Buradaki atların ne durumda olduklarını tam bilemiyoruz yani. Koştuklarında bir şeyler söyleyebiliyoruz. Koşsun görelim diyen arkadaşlara yazmayalım ama yazarsanız da kabulüm, çünkü bazen dişlik yarışı yapıp bu tip atlar bu şartlı dörtlerde ganyan olabiliyorlar. Anger Bull. Bu da çok aşırı bir kilo aldı. Örneğin Yıldız Kıran. Bakın burada kilo alışverişlerinden bahsedeyim. Yıldız Kıran 62, Anger Bull geçmiş yarışlarında 58 kiloydu. Şimdi kilo farklılığından aşağı yukarı 7 kiloluk bir artısı var Yıldız Kıran'ın ki bir nolu safkana. O da birin geçme ihtimalinin çok düşük olduğunu söyler bana. Tabii koşar, kazanır, orasına bir şey diyemem ama beklemiyorum bugün için. AGF çıktığı için bu attan bahsettim. Diğer atlardan inandığınız at varsa ekleyiniz derim. 3-8 yazılması gerekir derim 8 nolu safkan için. 4'te yeriniz varsa dinçlik yarışı yapar derseniz ekleyebilirsiniz. Kazanma ihtimali var at hazır ise. 6. koşu handikap 15, handikap 3. Burada sırası gelen şarta uyan safkanı Necmi ile 2 nolu Radate. Şimdi yukarıda AGF Necmi, %51. Burada AGF değil, çok şanslı. Yukarıdaki attan daha şanslı. 2 nolu safkan. Bence kazanıra girer. 2 nolu safkan mutlak kuponlarınızda olsun. İyi koşuları olan 3 ve 1 nolu safkanlar var. 3 de kısmen şartı uyan bir safkandır. Kazanç handikapından 3 nolu yeğeni de söyleyebilirim ama yegene de kilo veren bir safkan var 7. O yüzden 2 normalde tek olur çıkıyor bende. 2 eksik koşar ise 7 sürpriz at kalmış. 7'yi mutlaka yazalım kuponlara 3'ün yanında. Bir de yazarsak rahat bir yarış izleriz. AGF'si doğru. Onun da kazanma ihtimali 1-3-7 arasında tabii ki var. Bunlar birbirlerini geçebilecek durumda atlar. İşte diğer şarta uyan 7 Medet Bey buranın ganyanı gelecek günün sürpriz atlarından biri oldu. 2 istediğim koşuyu yaparsa şu önceki yarışları gibi 1-2-1 yaptığı yarışları bu grubu bence rahat geçer. İşte son iki yarışı kötü. Enseye bastıklarında da 1-3-7 arasında bir yarış bekliyorum. 7 kazanırsa da daha mutlu olurum. Çok at yazan arkadaşlara yani sürprizini de önermiş olurum. 7. koşusu Maiden 3 yaşlı Araplar, çok zor bir koşu. Çok zor bir koşu yani. Sebebi bir nolu safkan 2 tane ikincilik aldı. AGF çıkacak normal. Bunları çıkartmıyorlar arkadaşlar bu atları. 10 dişi safkan ikincilik aldı AGF Necmi biniyordu. Hemen değiştirdiler jokeyini. Hayırdır yani diyorsunuz tabii ama ayarlı koşarlar. Baştan sona ayarlı koşacaklardır. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Çıkarsa 9 çıkar. Dişi safkan. Ferit bindiği için favori yaptım. Bunu çok fazla da abartmayayım. Yani çok da güvenmiyorum dişi olduğu için. Çıkarsa Ferit çıkar. Sonra yeni koşan atlar. 2, 3, 6, 7, 8. Bunlardan biri, içlerinden biri hemen kesilir. Hepsini geçer. Sürpriz yaparlar. Geçen haftada, geçen programda da bu oldu zaten. Çıkartmayacaklar. Bizi meydandan çıkartmıyorlar yani. Sonuncu at yarış kazanıyor. Favorisi kazanmayacakmış arkadaş. O da ikinci. Bu tip şartlarda, Araplarda, 3 yaş Arap meydanlarında yani her zaman için soru işareti olsun. AGF'lere de çok fazla güvenmeyin. Ya ben AGF'leri yazarım, tek atarım diyen arkadaşlara yani itiraz etmem. Kalkar bir gelir, uzak geçer. 10 gelir uzak geçer. At yazdırdın, yani o mantığa girmeyelim. Genel anlamda istatistiklere de baktığında genel anlamda bu maidenlar hep her zaman için altılı içerisinde maidenlar sürpriz sonuçlar çıkarttı ağırlıklı olarak.
8. ve son koşu. Handikap 14, handikap 3, 4 yukarı Araplar gene. Burada da direkt şarta uyan bir safkan. Yani kazanmasını beklediğim ya da son ayak teki olur dediğim bir safkan Kaysbert, İpmen. Sırası bunun da burada geldi. Handikap 14 için gelmiş durumda. Kazanç kilo bakımından da grubu geçecek durumda. 8'den etkili bir yarış bekliyorum. Hatta kazanmasını bekliyorum. Günün teki olarak da 8 İpmen'i öneririm arkadaşlar. Bu da diyelim yarışta olmadı, gitmedi, elde kaldı. Her zaman olduğu gibi elde kalan atlardan çıktı diyelim. 8 eksik koştu. Sürpriz sonuç kolay çıkar buradan. Önereceğim safkanlar en ağır kilolu atlar 1 ve 2 ve gruba kilo vermiş ekürülerden 13 Temel Şah. Bunlardan sürpriz gelir. Özellikle 13 Temel Şah'a dikkat edin. Atı hedef yaptı ise ekürü, atı bir hafta öncesinden bakımını yapar, hazırlarsınız. Gerekli iğneleri vardır bunların, iğnelerini vurursunuz. Hazır edersiniz. Bu yarış koşacağız dersiniz. O yarışı bu yarıştır. Koşarsa da 13 Temel Şah'ın ganyan olduğunu dahi görebiliriz. Sürprizi 13, 1 ve 2 ihmal etmeyin çok at yazan arkadaşlara. Önerim bunlar. Diğer atlar zaten AGF'ler dağılmış vaziyette gördüğünüz gibi. Diğer atlardan inandığınız, tercih edeceğiniz atları yazmanızı tamamen size bırakıyorum. Ki görebildiğim bu oldu. Günün teklerinden biri çıktı 8 İpmen. Elazığ bugün böyle çıktı. Bakalım yarış sonuçta sonunda ne olacak? Başarılı mıyız, başarısız mıyız? Ortaya çıkacak. Umarım yazdığımız gibi gelir. Önerdiğim atlar da iyi koşarlar. Beni de mahcup etmezler. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.